Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Stoacılık felsefesinden ilham alarak hayatınızı boşa harcamayı nasıl durdurabileceğinizi konuşacağız. Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi Stoacı düşünürler zamanı etkili kullanma, önceliklerimizi belirleme ve hayatın asıl anlamına odaklanma konularında rehberlik eder. Hayatınızı bilinçli ve verimli bir şekilde yaşamak için bu değerli felsefenin rehberliğine kulak verelim. Konuya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Zamanın gerçek değeri üzerine düşünmek, hayatımızın en sınırlı ve değerli kaynağı olan zamanı nasıl harcadığımızı anlamakla başlar. Seneca'nın söylediği gibi, zaman geri getirilemeyen bir kaynaktır. Sosyal medyada geçirilen saatler, gereksiz endişeler ve ertelemeler sadece anlık bir kaçış sunar. Ancak uzun vadede hayatın anlamını ve üretkenliğini azaltır. Zaman yönetiminde bilinçli olmak, hayatınızı anlamlı şeylere adamak için ilk adım, zamanınızın nereye gittiğini fark etmektir. Bunun için şu adımları düşünebilirsiniz. Günlük analiz. Bir gününüzü detaylıca inceleyin. Hangi aktivitelere ne kadar zaman harcadığınızı not edin. Önceliklendirme. Gerçekten neyin önemli olduğunu belirleyin. Zamanınızı harcadığınız şeyler değerlerinizle uyumlu mu? Erteleme tuzağına düşmeyin. Ertelemeyi alışkanlık haline getirmek, yapılması gereken işleri biriktirir ve stresi artırır. Bugünün işini yarına bırakmak yerine küçük bir adım atmak ilerlemenizi sağlar. Sosyal medya ve dijital tüketimin etkisi. Günümüz dünyasında sosyal medya ve dijital ekranlar dikkatimizin büyük bir kısmını çalar. Araştırmalar, aşırı sosyal medya kullanımının hem zihinsel sağlığı olumsuz etkilediğini hem de üretkenliği azalttığını göstermektedir. Zamanınızı dijital platformlarda harcarken şu soruyu kendinize sorun. Bu bana ne katıyor? Eğer yanıt tatmin edici değilse, zaman yönetiminizi yeniden düzenlemek için harekete geçin. Zaman, hem en değerli hem de en kolay israf edilen varlıktır. Zamanınızı nerede ve nasıl harcadığınız, yaşam kalitenizi doğrudan etkiler. Stoacılar, yaşamın kontrolünün bireyin elinde olduğunu vurgular. Bugün, zamanı bilinçli bir şekilde kullanmaya başlayarak hayatınızı daha anlamlı kılabilirsiniz.
Gereksiz şeylerden vazgeçmek, hem zihinsel hem de fiziksel kaynaklarınızı korumanın temel bir yoludur. Epiktetos'un öğretileri, kontrol edemediğimiz olaylar ve insanlar üzerinde gereksiz yere durmanın sadece enerji kaybı olduğunu vurgular. Bu anlayış, hayatınızı daha verimli ve huzurlu hale getirebilir. Drama ve olumsuzluklardan kaçınma. Gereksiz drama ve olumsuz duygular, zihinsel kaynaklarınızı tüketen bir bataklık gibidir. Başkalarının dramlarına gereğinden fazla dahil olmak, kendi hedeflerinizden sapmanıza neden olabilir. Epiktetos'un öğrettiği gibi, bir başkasının öfkesine veya hatasına yanıt vermeden önce bir adım geri çekilip durumun sizin için gerçekten önemli olup olmadığını değerlendirin. Gereksiz şeylerden vazgeçmek, hayatınızda gerçek anlamda değerli olan şeylere yer açar. Olumsuz duygular ve kontrol edilemeyen olaylardan uzaklaşarak zihinsel huzurunuzu artırabilir ve enerjinizi hedeflerinize yönlendirebilirsiniz. Stoacılar, bu tür gereksiz yüklerden kurtulmanın sadece bir felsefe değil, yaşam kalitesini artıran bir araç olduğunu savunur. Marcus Aurelius'un "Sonsuz bir hayatınız varmış gibi yaşamayı bırakın" sözleri, zamanın sınırlı olduğunu ve her anın kıymetini bilmemiz gerektiğini vurgular. Erteleme alışkanlığı, genellikle mükemmeliyetçilik, korku veya tembellikten kaynaklanır ve uzun vadede hedeflerinizi gerçekleştirme şansınızı ciddi şekilde azaltır. Ertelemenin zararları. Her yarın yaparım dediğiniz an, aslında harekete geçmek için en önemli fırsatı, bugünü kaçırıyorsunuz. Bu alışkanlık, yapılacak işlerin birikmesine, stresin artmasına ve sonuçta hiçbir şeyin tam anlamıyla gerçekleştirilmemesine yol açar. Üstelik ertelediğiniz işler zamanla gözünüzde daha büyür ve üzerinizde bir yük haline gelir. Ertelemeyi bırakmak, hedeflerinize giden yolda özgürlüğünüzü ve hızınızı artırır. Bugünden harekete geçerek yarın için fırsatlar yaratabilirsiniz. Unutmayın, yarının garantisi yoktur. Elinizde olan tek zaman dilimi bugündür. Marcus Aurelius'un sözleriyle, hayat her anın içinde gizlidir ve onu doğru değerlendirip yaşamamak en büyük kayıptır. Minimalizmi benimseyin.
Stoacı felsefe, hayatın karmaşıklığı ve gereksiz yüklerinden arınarak sade bir yaşam sürmenin önemini vurgular. Bu sadece fiziksel eşyalardan değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal yüklerden de kurtulmayı içerir. Stoacılar, mutluluğun ve huzurun daha fazla şeye sahip olmakla değil, daha az şeye ihtiyaç duymakla ilgili olduğunu savunur. Minimalizmin temel ilkesi, az ama özdür. Stoacılar, sadece ihtiyaç duyulan şeylerle yetinmeyi, geri kalan fazlalıkları ise hayatlarından çıkarmayı teşvik eder. Seneca, mutluluk daha az şeye ihtiyaç duymaktan gelir diyerek sade bir yaşam tarzının zihinsel ve duygusal özgürlüğün anahtarı olduğunu belirtir. Hayır demeyi öğrenin. Seneca, hayır demenin yalnızca bir kelime değil, aynı zamanda güçlü bir erdem olduğunu savunur. Hayır diyebilmek, bireyin kendi yaşamına değer verdiğini ve önceliklerini koruduğunu gösterir. Başkalarının taleplerine sürekli evet demek, zamanla kendi ihtiyaçlarınızı ve hayallerinizi ihmal etmenize neden olabilir. Hayır demenin stoacı anlamı. Stoacılar, her bireyin sınırlı bir enerji ve zamana sahip olduğunu vurgular. Hayır diyebilmek, bu sınırlı kaynakları korumak ve gerçekten değer verdiğiniz şeylere yönlendirmek için kritik bir beceridir. Epiktetos, kontrol edebileceğin şeylere odaklan ve geri kalanını bırak diyerek kendi sınırlarınıza sahip çıkmanın önemini vurgular. Hayır demek, aynı zamanda yaşamınız üzerinde kontrol sahibi olduğunuzun bir ifadesidir. Hayır demeyi nasıl uygulayabilirsiniz? Nazik ama kararlı olun. Hayır demek zorlayıcı olabilir. Ancak bunu nazikçe yaparak kırıcı olmaktan kaçınabilirsiniz. Örneğin, bunu yapmayı gerçekten çok isterdim ama şu an başka önceliklerim var gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Sınırlarınızı belirleyin. Kendi sınırlarınızı net bir şekilde belirleyin ve bunlara sadık kalın. Hedeflerinizi hatırlayın. Bir talebe evet demeden önce, bunun sizin uzun vadeli hedeflerinize hizmet edip etmediğini düşünün. Hayır demenin gücü. Hayır diyebilmek, kendinize evet demenin bir yoludur. Seneca'nın da belirttiği gibi, hayır demek yalnızca bir başkasını geri çevirmek değil, aynı zamanda kendinize ve zamanınıza olan saygınızı ifade etmektir. Başkalarını memnun etme çabasını bir kenara bırakıp, kendi önceliklerinize odaklandığınızda daha anlamlı ve dengeli bir hayat sürdürebilirsiniz. Unutmayın, hayır kelimesi, kendinize ve değerlerinize olan bağlılığınızın en net yansımalarından biridir.
Ölüm farkındalığını kucaklayın. Marcus Aurelius'un sıkça tekrarladığı Memento Mori, ölümü hatırla felsefesi, Stoacı düşüncenin temel taşlarından biridir. Bu ifade, hayatın geçici doğasını anlamayı ve ölümün kaçınılmazlığını kabullenmeyi öğütler. İlk bakışta karamsar gibi görünebilir. Ancak bu kavrayış, hayata derin bir anlam katmanın anahtarıdır. Hayatın değerini fark etmek. Ölümü hatırlamak, her anın kıymetini bilmek anlamına gelir. Stoacılara göre, ölüm korkusu genellikle insanları eylemsiz kılar ve asıl önemli olan şeyleri görmelerini engeller. Ancak ölümün kaçınılmazlığını kabullenmek, zamanı daha bilinçli ve dolu dolu kullanmaya teşvik eder. Marcus Aurelius'un dediği gibi, sabah uyan ve kendine şunu hatırlat. Bugün yapacaklarımı tamamlayamazsam, bir daha asla bu fırsatı bulamayabilirim. Hedeflerinizi yeniden değerlendirin. Stoacılık, bireyin hedeflerini sorgulamasını ve hayatının gerçek yönünü bulmasını önemser. Marcus Aurelius ve Epiktetos gibi stoacı düşünürler, geçici şeylere körü körüne bağlanmanın insana huzurdan çok stres getirdiğini belirtir. Bu yüzden hedeflerinizi yeniden gözden geçirmek ve gerçekten neyin değerli olduğunu keşfetmek daha anlamlı bir hayat yaşamanın anahtarıdır. Harekete geçin. Bugünden itibaren hedeflerinizi bir kağıda yazın ve her birinin gerçekten sizin için ne kadar önemli olduğunu analiz edin. Gereksiz olanları eleyerek enerjinizi ve zamanınızı asıl değerli bulduklarınıza yönlendirin. Bu süreç hayatınıza sadece odak ve anlam katmakla kalmaz. Aynı zamanda size daha tatmin edici bir yaşam sunar. Kendinizle hesaplaşın. Stoacı felsefe, kişinin kendisini sürekli sorgulamasını ve geliştirmesini önerir. Seneca, her gün sonunda kendimize şu üç soruyu sormamızı tavsiye eder. Bugün ne yaptım? Ne öğrenebilirdim? Daha iyi ne yapabilirdim? Bu basit ama güçlü öz değerlendirme pratiği, hem günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirmenize hem de hayatınızı daha anlamlı hale getirmenize yardımcı olur. Seneca'nın dediği gibi, kendi vicdanınızda yargılanmayı öğrenmeden özgür olamazsınız. Bu ilke, öz değerlendirmenin kişinin kendisine karşı dürüst olması ve ilerlemesi için ne kadar kritik olduğunu gösterir. Stoacı bir yaşam sürmek, her gün kendi eylemlerinize bakmayı ve yaşamınızı daha anlamlı bir şekilde yönlendirmeyi gerektirir. Bu akşam gününüzü değerlendirmek için birkaç dakika ayırın. Bugün hangi olumlu adımları attığınızı ve hangi alanlarda daha iyi olabileceğinizi gözden geçirin.
Düzenli olarak uygulandığında bu alışkanlık sizi yalnızca daha bilinçli bir birey yapmaz, aynı zamanda daha huzurlu ve anlamlı bir yaşam sürmenize de katkı sağlar. Sevgili dostlar, Stoacılık, hayatınızı boşa harcamayı durdurmanız için güçlü bir rehber olabilir. Zamanın değerini bilmek, gereksiz şeylerden vazgeçmek ve anı yaşamayı öğrenmek, hayatınızı daha anlamlı ve tatmin edici kılar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.